Belediye başkanımıza kısa. Başkanım buyurun. Yaptığınız işi küçük siyasetle işte bize verilmiş bir noktada bir görev yapıyoruz. Hasbelkader burada vazifemizi iyi yaparsak inşallah eksiksiz bu işi tamamlamış oluruz gibi bakmayın hadiseye. Olay büyük ve büyük olayın büyük kişilikleri, büyük kimlikleriyiz bizler. AK Parti'nin, AK Parti'nin neferleri, AK Parti mefküresine inanmış siz değerli kardeşlerim. Ben bugün değerli basın mensuplarımızın huzurunda e, özellikle altını çizerek son defa şunu söylemek istiyorum. Biz otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerini geride bıraktık. Çorum'umuzda üç aşağı beş yukarı elde ettiğimiz sonucu yeterli görmüyoruz. Daha iyi sonuçlar almalıydık. Daha iyi sonuçları almanın e, önümüzdeki süreçteki gireceğimiz, milletimizin önüne çıkacağımız yeni imtihanlarda, yeni sınavlarda mutlaka geçmişte yaptığımız eksik ve hataları telafi ederek çıkacağız. Arkadaşlar, altını çizerek söylemek istediğim bir şey daha var. Bizim içimizdeki birlik ve beraberlik, özellikle teşkilat mensuplarımızla yerel yönetici arkadaşlarımızın el ele tutuşmuşluğu, özellikle ağız tadımız, AK Parti siyasetinin bütün figürlerinin beton gibi, taş gibi, birbirinden ayrılmaz bir parça gibi duruşları kimi sevindirir? Bizim dostlarımızı sevindirir. Kimi üzer? Bizim düşmanlarımızı üzer. Yazık.
Açıklamanız olacak mı?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bir de bu konular AK Parti'yi nasıl etkileyecek?
Çorum, Çorum, Çorum resmin büyüğüne baksın. Böyle küçük ayrıntılara takılıp niyetleri hiç e, üzüm yemek olmayan, av, e, üzüm yemek olmayan, yani şeyi dövmeye yönelik, e, e, bağcıyı dövmeye yönelik, yönelik olan e, gündemlerle Çorum meşgul olmasın. Çorum resmin büyüğüne baksın. Yazık. İşe alınan, işe alındı, işe alındığı söylenen çocuklar da muhtaç, işe ihtiyacı olan insanlar. Ne torpili, ne, ne arar torpil?
İki gencin işe girişiyle ilgili Türkiye
Siz bunlarla uğraştığınız sürece benim demin anlattıklarımın hiçbirisinin bir değeri yokmuş gibi bir şey çıkar. Ne olur resmin büyüğüne bakın. Resmin büyüğüne bakın. Resmin büyüğüne bakın. Ne olur. Rica ediyorum sizden. Yok Ahmet alınmış, Mehmet alınmış. Yazık. Çorum'da büyük bir enerji var. Bu enerji bakın iki milyar dolarlık ihracata dönük Çorum koşuyor. Dolu dizgin koşuyor. Bu tür unsurları yapanlar Çorum'un enerjisini olumsuz etkilemek, Çorum'da moralleri bozmaya yönelik olan fırsatı değerlendiriyorlar. Bunlara alet olmayın.